Herkese selamünaleyküm dostlar. Cezeri Teknik Havalı El Aletlerine hoş geldiniz. Şimdi elimizde Japon bir Kuken yarım parmak somun sökme var. Bunun içerisini komple boşalttık. Çıkan parçaları şimdi tek tek bakıp kontrol edip değişecek parçalar varsa değiştirip yeniden toplanıp tork kontrolü yapılıp müşteriye teslim edilecek. Tetik mekanizması iyi. Hava girişi sağlam. Gövdelerde çatlak, kırık falan yok. Hava kaçırmıyor hiçbir türlü. Ön gövdede darbe dediğimiz sistem, onları kontrol ediyoruz. İç tarafına falan bakıyoruz. Çekişleme mekanizması, çekiç sepetleri, pimler, çekiçler, şanka. Özellikle darbe vurulan tarafa bakıyoruz. Zaten bu Kuken Japon markalarının şanklarında falan bir şey olmuyor. Çekiçlerinde şanklarını kırma falan veya aşındırma yapmıyor. Kapaklara geldiğimizde kapaklar çizilmişti bayağı. Bunları güzel zımparalandı. Rulmanlar değişecek bu kapaklarda da. Rotor kelebekleri değişecek. Bunlarda da sırtlama yapmış. Sırtı biraz pürüzlü. Bunlar değiştiriliyor. Silindir dediğimiz silindirde de aynı şekilde çizikler vardı. Bu zımparalandı. Şimdi gayet iyi. Contamız bayağı bir eskidi, kağıt conta. Bunu da değiştirip toplayıp kalite kontrol yapıldıktan sonra makinemiz müşteriye emin bir şekilde teslim edilecek. Her marka havalı somun sökmeleri burada tamirini yapıyoruz. İyi günler.